Başkomiser Yıldız Karasu, Berlin'de işlenen esrarengiz cinayetleri araştırmak üzere görevlendirilir. Kurbanlar, antik Yunan tanrılarıyla bağlantılı ritüellerle öldürülmektedir. Yıldız, araştırması sırasında Türk kökenli arkeolog Numan Kurt ile yolları kesişir. Olaylar geliştikçe, cinayetlerin arkasında antik Yunan ve Anadolu mitolojisinin izleri olduğu ortaya çıkar. Roman boyunca Ahmet Ümit, sadece bir polisiye kurgu sunmakla kalmaz, aynı zamanda tarih, mitoloji ve felsefe ile ilgili derin tartışmalara da yer verir. Yıldız, katili bulmaya çalışırken hem geçmişiyle hem de kendisiyle yüzleşmek zorunda kalır. Kitap, mitoloji ve tarih meraklıları için sürükleyici bir polisiye roman olmanın ötesinde, insanlığın kökenlerine ve inanç sistemlerine dair düşündürücü sorular da ortaya koyar.